Merhaba arkadaşlar, e, The Gamer Play kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalı kurma sebebim hem eğlenmek hem de başkalarına yararlamak, yani onlar için video çekip onları da eğlendirmek. Ee, arkadaşlar yani açık konuşayım, videolarda çok montaj olamayacak. Şu an kuzenimin yanında olduğum için e, montaj sonu, sorunu yaşıyorum. Ama en kısa sürede videoları montajlayacağız. Bu arada arkadaşlar e, sizin eğlenebileceğiniz tipte, tipte videolar çekeceğiz. Yani çok oyun videosu olamayacak. İsterseniz yani e, oyun videosu da isterseniz çekmeye çalışacağız. E, istemezseniz de yani bizim için video daha güzel yani çekmesi. Evet arkadaşlar, e, kanalın adı biraz değişik gelebilir. İlk başta ben de öyle değişik getirmiştim. Ama sanki anlamlı oluyordu Gamer Play. Yani o yüzden. Bir de arkadaşlar e, şey videoda hani dediğim gibi montajlar olamay- olamayacak ve hani e, videoya alt yazı, hani abone olun tuşunu falan şu anlık koyamayacağım. E, şu an kısıtlı e, bir şey var. O yüzden yapamıyorum. Ama siz yine de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Bay bay.